Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Subnautica'ya devam ediyoruz. Ya da direkt Subnautica diyeceğim. Artık kasmayacağım abi ne olduğuna yani nasıl diyeceğime kasmayacağım. Devam ediyoruz babuşlar. Geçen bölümden keyif aldınız mı abi? Ben şahsen çok eğlendim ama şunun altında böyle kocaman bir yaratığın olması açıkçası beni biraz tırstırdı. Ya biraz değil, baya baya tırstım yani. Ve bir şey soracağım hacı abi. Ben niye bu kadar susamış vaziyetteyim? Benim bu kadar susamam normal mi? Yaratık yumurtası. Acaba bu yaratık yumurtası neye yarıyor? Ve şey üretecektik hacılar. Oksijene, karbondioksiti oksijene çeviren başlık falan üretecektik abi. Bunlara bakıyorduk. Bir şey diyeceğim. Canavar yumurtasından omlet yapabiliyor muyuz kardeş? Benim karnım aç da. O zaman bir saniye. Önce bir su yapalım abi. Önce bir su yapalım, sonra balıkları pişirip yiyelim babacım. Önce bir su yapalım, sonra balıkları pişirip yiyelim. Bu arada umarım bölümler sizin için keyifli geçiyordur. Ben şahsen hani bir şeyler anlatırken falan çok büyük keyif alıyorum. Sizinle oynamak gerçekten eğlenceli babuşlar. Ve bu bölümde de anlatacaklarım var aslında. Benim gümüş cevheri toplamam gerekiyor. Bu gümüş cevheri toplarken de boş zaman geçirmeyiz abi. Anlatacağım bazı şeyler var. Babacım ye. Ye abi. Suyunu da iç. Oh lıkır lıkır. Götür gitsin. Götür gitsin. Benim gümüş cevherine ihtiyacım var işte. Onu ararken böyle bol bol konuşur sohbetimizi ederiz abi. Suyum var mı benim? Güzel güzel suyum var. Şu medkitleri de koyalım abi. Yanımızda bir tane medkit bulunsa yeter. Bayağı bir bumerang balığı avlamışım. <clears throat> Ay. Oh suyumuzu da içtik. Aslında var ya, ilk yardım çantasını da kullanabiliriz. Kullanalım, canımızı fullleyelim. Nasıl olsa şuradan bir tane daha üretilir zamanla. Şu bıçağımı alıyorum abi. Bıçağımı alıyorum. Atlayıp suyu aramaya başlayalım mı? Isı sinyali, jeolojik oluşum. Babuşlar ben buralara gidemem yani bu şartlar altında mümkün değil benim oralara gitmem. Ya benim oralara gidebilmem için bayağı bir araştırma yapmam lazım değil mi? Böyle eşya... Aa bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ben bir şeyleri unuttum. Benim su altında daha hızlı yol almamı sağlayacak bir alet vardı. Üretici de yeni açıldıydı, hatırladınız mı babuşlar? İtici gibi bir şeydi galiba. <clears throat> Neredeydi o? Oksijen tüpü, yüzgeçler, ışınım, damıtma, nefes alma başlığı. Boru değil. Hayır bu. Pil, yağlayıcı, bakır tel. Pekala. Bakır tel üretebilirim sanırım. Pil üretmek için neye ihtiyacım vardı benim? Pil, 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 pil. Elektronik de olur pil. Asit mantarıyla bakır cevheri. Yağlayıcı dediğin şey neydi hacı abi? Yağlayıcı dediğimiz şey şurada benim iki tane yaptığım mı? Fazladan vardı. Aynen öyle bak. Yağlayıcım burada. Gidelim bir bakır cevheriyle asit mantar falan alalım. Benim 3 tane falan bakır cevherine ihtiyacım var abi. Bu hızlı gidebileceğimiz zımbırığı yapalım. Hacı şimdi sen neydin? Mantardın. Tamam ben şuradan biraz mantar alayım abi. Bir iki tık mantar alayım.
Varken depodakileri kullanacağım abi. Kuarslar. Hayır, kuarslara dokunmak istemiyorum. Materyallerim nerede? Titanyum, titanyum, titanyum. Hop baboli, sen nesin materyal? Hadi bakalım. Bakır cevherim var mı? Oley be. Şu gümüş cevherini şuraya atayım. Titanyumu sonra yerine koyarım. Hoppa. Hacı sen nesin? Sen neydin? Sen de mi titanyumdun? Hey maşallah, ne titanyum yapmışız be. Yağlayıcı falan. Aa, titanyum da lazım olabilir aslında. Şu bir tane titanyumu yanımda tutayım, ne olur ne olmaz. Gidelim bakalım, şu hızlı gidebileceğimiz zımbırığı yapalım abi. Hala bir şey üretemiyor muyum? Baboli. Şimdi önce pil. Bir saniye. Önce bir bakır tel. Sonra pil. Bakalım başka ne istiyordu abi bu eleman. Tamamdır. Titanyum, yağlayıcı, bakır tel, pil. 10 numara. Craftla babacım. Bu gerçekten çok işe yarıyormuş abi. Hem haritada gideceğin yerleri gösteriyormuş. Yani gittiğin yerin konumunu, işte vırtını zırtını falan gösteriyormuş. Hem de bu arada niye benim kamera yine 10 FPS acaba? Neden? Bilmiyorum. Hem gideceğimiz yeri gösteriyor hem de hızlı gitmemizi sağlıyor. Tamam. İşte hani nefessiz falan kalırsak iyidir Ece abi. Şimdi gidelim gümüş cevheri toplayalım. Çünkü hem vücudundan nemden su üreten şey istiyorum, hem de su altında nefes alma başlığı istiyorum abi. Ya bu arada babuşlar, baktım işte internetten böyle geziniyorum, dedim birkaç tane video izleyeyim, bir şeyler yapayım falan diye. Abi sürekli şöyle şeyler çıkıyor karşıma. İşte çizgi filmlerin gerçek sonları. Çizgi filmler sandığınız kadar masum mu? E tabi masum lan, yani ne çizgi filmde ne bulmayı umut ediyorsun? Adamlar öyle bir yapmış ki abi. Yok işte çizgi filmlerin verdiği bilinçaltı mesajları. Sünger Bob çizgi filminin bir bölümünde işte Ananas'taki evinin önünde bir tane posta kutusu var. Orada bunu yazan tosun okuyana kosun yazıyor. Çocuklarımıza bilinçaltından mesaj aşılıyorlar. La baba bir bitmediniz la, bir salla bir salla. Hani normal sadece çizgi film deyip geçsek. Oo. Oo merhaba merhaba patlama. Ucuz atlattık. Sadece çizgi film deyip geçsen, izlesen olmaz mı güzel kardeşim ya? Olmaz mı ya? Ne oluyor oğlum? Şunlar ne? İyi, bunlardan bir şey alınmıyormuş. Yani abi ondan sonra Aslan Kral çizgi filminde Aslan Kral kükrediğinde Kruç diye böyle bir ses çıkıyor. Onu tersten dinlediğinde çük diyor. Çocuklarımıza çük aşılıyorlar falan filan böyle. Saçma sapan muhabbetler ya. Oo, kurşun aldık, güzel. Güzel. Yalnız ben buradan bir an önce çıkmazsam boğulu... Allah, galiba boğulacağız hacı abi. Galiba boğulacağız. 5 numara. Hadi babole, hadi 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 hadi. Olay sende, olay sende. Olay sende, olay sende, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum. 12 saniyelik oksijen ne lan?
Oğlum oksijenim yok. Oksijenim yok. Abi kayboldum. Kayboldum. Aa! Ulan öleceğim diye korktum bir an ya. O kadar derinlere ben niye iniyorsam arkadaş. Yani Aslan Kralı söylemiş miydim abi? Aslan Kral çük diye kükrüyormuş. Ya bir git işine ya. La bir git işine ya. Aslan Kral niye çük diye kükresin oğlum ya? Koskoca Aslan Kral la, başka işim yok ya. Yok ondan sonra Bugs Bunny filminin bir bölümünde Bugs Bunny birini öperken hani biliyorsunuz Bugs Bunny böyle dudaktan duduşa yapışıyor öpüyor ya babu. Öyle bir onun komedisi var. İşte birisi bunu görmüş, ahlaka uygun bulmamış, kafasına headshot'ı vermiş falan. Ya abi şu çizgi filmleri bir salın artık, gözünüzü seveyim ya. Yani çizgi filmler masum da bilmiyorum sizin düşünce yapınız ne kadar masum yani. Ulan her şeyden bir şey arıyor herifler. Ben bunları niye izliyorum? İnanın eğer hiçbir fikrim yok. Öyle bir an boşluğuma denk geldi izledim. Birine amacım laf atmak falan değil ha. Bence saçma. Ya bence saçma yani, hani şey arıyorlar abi. Ne bileyim. Ya aranıyorlar herhalde. Çok boş vakitleri var. Ne yapsak, nasıl değerlendirsek bu boş vakti diyorlar. Onda da çizgi filmlere sarıyorlar. Ama izle abi yani, çizgi film izlemek kötü bir şey değil. Güzel bir şey. Sar çizgi filmlere. Ama izle. Burada bir tane yaratık vardı da biz onu kesebilecek kapasitedeyiz ya. O yüzden fazla kasmıyorum. He. Belki kesecek kapasite. Ne oluyor lan? Hayırdır oğlum? Delip geçti lan eleman. Baba ben ısıya gidecektim ya. Isı sinyaline gideceğim. Allah geliyor galiba manyak. Bana mı geliyor? Bana mı geliyor? Galiba bana geliyor. Kankalar biliyorum zamanında size çok yamuk yaptım ama yardım etmeniz lazım. Çünkü o etobur. Aslında etoburlar çok güçlü değiller bak. Bir araya gelirsek yenebiliriz. Ama sen beni zehirlersen anlaşamayız ki böyle. Beni niye zehirliyorsun abi? Ne oluyor lan? Bak abidik gubidik ses çıkarmayın oğlum. Abidik gubidik ses çıkarmayın bak. Sözde bakır cevheri aramaya geldim. Aynı zamanda o ısı dalgasının olduğu yere de gitmek istiyorum. Jeolojik oluşum ısı nerede abi? Isı dalgası. Isı dalgası, ısı sinyali. Isı sinyali aşağıda da. Oksijenleri biraz emerim de. O ısı sinyaline gitmek istiyorum ama dediğim gibi o karbondioksit başlığını üretmeden bu ısı başlığına gitmesi bana pek mümkün değil gibi geliyor hacılar ya. Bilmiyorum, belki mümkündür ama bana pek mümkün değil gibi geldi. Aa merhaba kanka. Aha gümüş cevheri, oley be. He. Bence buralar tehlikeli sular.
Bence buralar tehlikeli sular ama hakkımızda hayırlısı. Bakır cevheri. Kanka bana mı geliyorsun? Bana mı geliyorsun? Cidden mi? Neden? Neden? Bu benim daha hızlı gitmemi sağlıyor aslanım. Yetişirsin, bekle. Totoş seni. Şu eski gemiden ben bir şey alayım abi. Ben eski gemiden bir Kalaşnikov alayım, size takır takır saydıracağım. Oyunda niye Kalaşnikov arıyorsam onu ben de bilmiyorum. Balon balığı. Su lazım. Su, su, su. Su lazım. Su, teşekkür ederim. Sözde cevher arayacaktık ya. Ne güzel cevher arıyorduk. Gümüş cevheri lazım. Oksijeni karbondioksiti oksijene çeviren zımbırığı yapabilirsem eğer istediğim yere gidebilirim. Hani bir şey hatırlıyorum böyle derinlikten abi çok fazla derine indiğiniz zaman vücut böyle bir neye uğradığını şaşırıyor. Evde bir gümüş cevherim daha vardı. 2 tane gümüş cevheri yeterli oluyor muydu ya? Bakır bakır bakır. Bir tane gümüş alabilmişiz ala ala. Biraz daha aranalım bakalım. Şu gözcü balığını tutalım. Merhaba gel pisi pisi fasofisi. Pisi balığı değil tabi. Pisi pisi diye çağırırsan gelmez. Merhaba. Ne oluyor? Oğlum bak. Bana öyle ses çıkarmayın demedim mi lan size? Jeolojik oluşum. A sen ne balığısın hacı? Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun?
Creature discovered.
Kürek balığı. Discovery bir şeyler diyor. Ne oluyor ya? Discovery Channel'a mı çıktık? Ne oldu? Jeolojik oluşum. Hacı nerede jeolojik oluşum? Işık sinyali. Issız. Oluyor. Bıçağım var gel. Come on vs ama canım az. Oo, onların sayıları fazlaymış. Ya şimdi onlar daha kalabalık. Onlar daha kalabalık olduğu için bence yani buralardan çekip gitmemiz lazım. Ya sonuçta kalabalık olan yener yani. 3 mü daha büyüktür? 2 mi? Tabii ki 3 daha büyüktür. Ama bu şeye göre değişir aslında ya. <clears throat> Savaşlar sayılarla kazanılmaz abi. Üzerinde bulunan ekipmana göre değişir. Ben de bir tane meyve bıçağı olduğunu varsayarsak muhtemelen onlar kazanır. O yüzden fazla yeltenmiyorum. Yani ufak ufak efendi efendi evime doğru gidiyorum. Kuarslara falan da aldırış etmeden topluyorum. Yani kuarsları toplamıyorum yani. Kuarslarım var benim. Kuarsa ihtiyacım yok. Jeolojik oluşum. Oraya kadar gidebilir miyim acaba? Ya da gitsem ölür müyüm? Bunlar aklımdaki deli sorular. Ay, burnum kaşınıyor. Oraya kadar gitsem ölür müyüm la acaba? Çok uzak lan. Peki bu ne? Ben şöyle bir yüzeye çıkayım, bir nefes alayım da. Peki bu ne abi?
Al nefes al, nefes nefes. Ben şimdi oraya doğru gitmeye çalışsam eminim benim pil biter. Jeolojik oluşum. Oğlum buralar tekin yerler değil ya. Ben o jeolojik oluşuma doğru gideceğim de. Oraya gideceğime ısı sinyaline giderim daha iyi. Ben o yüzden eve doğru dönüyorum acılar. Eve doğru dönüyorum. Şu oksijen başlığını yapmayı deneyeceğim. Ölmeden oksijen başlığını yapayım. Karbondioksiti oksijene çeviren başlığı. Öyle adam akıllı yol alırız. Burası bir yaratığın ini gibi ama. Gireceğim yani. Sonuçta insanın başına ne gelirse ya meraktan ya mağaradan gelir ama işte biz dayanamıyoruz, tutamıyoruz, kendimizi tutamıyoruz değil mi? Mağaraya giriyoruz ister istemez. Hadi çıkalım bir nefes alalım. Çıkalım bir nefes alalım. Eğer oyunda balık evcilleştirme varsa evcil bir balığım olduğunda adını Sebastian koyacağım. Kesinlikle eminim yani adını Sebastian koyacağım. Ne kadar uzağa gitmişim. Evi bu kadar geçmedim ben ya. Beni balık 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 balon balığı balon balığı oley be. Bol bol su bulduk işte oğlum. Bol bol su kaynağı yani balon balığı. Hacı ben şöyle beni bir an önce bir evime götürür müsün ya sana zahmet? Gücümüz de var daha. Beni bir evime götürüver sana zahmet ya. Kıyamıyorum, gücü bitsin istemiyorum da eve gitmek istiyorum yani. Ölmek istemiyorum. İki gümüş cevherim olacak sonuçta. O iki gümüş cevheriyle bir şeyler yapmaya çalışırız artık. Tamam, gördüm evi. Sıkıntı yok. Buradan sonrasını yüzerek gidebilirim. Yani yaratıkları gördüğünde güzel bir topuklama yöntemi. Lay lay lom galiba. Oğlum bir çık nefes al lan. Unutuyorduk az daha, nefes almayı unutuyorduk. İnsan nefes almayı unutur mu ya? Ya bir aralar şöyle sizde de olduğumu bilmiyorum abi, böyle nefes almayı manuel yapmaya çalıştığım zamanlar oldu. Ya gerçekten böyle nefes almayı unutacağım diye telaşlanıyordum. Sanki otomatik yapmama imkanım olan bir şeymiş gibi. İmkansız abi yani nefes almadan duramazsınız arkadaşlar. İsterseniz kendinizi yırtın ama unutma gibi bir durumunuz olmuyor, merak etmeyin. Ben çok denedim. Bak şimdi de bir içime bir kuşku düştü şimdi. Şimdi içime bir kuşku düştü. Gel baba gel. Gel gir içeri. Dur sen kuşkularını falan bir kenara at. Gel buraya. Tıbbi malzemeyi al. Ondan sonra şey diyeceğim hacı. Ne oluyor lan? Telefon geldi. Dem.
Şimdi babuşlar biz ne yapıyorduk abi en son? Su altında nefes almamızı sağlayacak nefes alma başlığı. Kablolama seti ve lif örgü. Kablolama seti için gereken şey şu an için elimizde var galiba. Aynen öyle. Kablolama setini yaptık. Lif örgü. Lif örgü, lif örgü, lif örgü. Lif örgü için 2 tane su yosunu örneği lazım. Tamam, onları gider toparlarız abi. Bakalım burada alabileceğimiz var mı? Aa, varmış burada benim lif örgüm. Oley be. Toplamaya gerek kalmadı. Şunları suya çevireyim. Bumerang balıklarını atayım şuraya. Diğerlerini pişirir yerim gözcülerle. Başka? Şunu kullanacağım abi, ilk yardım zımbırığını. Tamamdır abi, sanırsam başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bir de kürek balığı çok gelişmiş tek göze sahip sucul canlı. Vay anasını be. Hacı şimdi sen bana şu karbondioksiti oksijene çeviren zımbırığı üret bakayım. Oley be, soru işareti be. Nefes alma başlığı. Bakar mısın? Hocam. Donan. Skill ağacına mı koymam gerekiyor? Ne yapmam gerekiyor? Nefes alma başlığı. Ha. Bunu çıkaracağız. Onun yerine bunu takacağız. Nefes alma başlığı. Çok derinlerde geri dönüşüm için karbondioksit emer. Ne kadar idare ediyor acaba? Bu da önemli. Bir deneme falan yapmaya çalışalım abi. Şimdi goy goyu şamatayı bırakalım. Birazcık kendimize su yapalım abi. Su. Var ya, bu balon balığından su yapma olayını öğrenmeseydim eğer arındırılmış su üretene kadar canım çıkardı. Arıtılmış su üretene kadar ölür ölür dururdum herhalde ya. Öldükten sonra ne kadar miktar suyla uyanıyorum onu da bilmiyorum ama. Güç niye azalıyor bu kadar? Ben burada üretim yaptıkça bu şeyin gücü azalıyor değil mi? Hacı bir kürek balığı pişir de kürek balığı yiyelim. Kürek balığı. Hadi bakalım kürek balığı. Sen ne getiriyormuşsun abi? 23 yiyecek, 3 de H2O. Hacı şöyle bir telefon çalıyor gibi bir ses duydum da babolar. Ondan durdum bir. Melodi tanıdık herhalde. Evde kimsenin telefonu yok. Bir benim telefonum var, bir ev telefonu var. Tamam. Sorun yok o zaman ya. Meraklı balığı falan pişirmeye gerek yok şu an için. Şu kalan balıkları da yerine sallayabiliriz abi. Şu suları da sallayalım oraya. Kalan balıkları sallayamıyoruz sanırım ve gece oluyor. Oh shit. Oh shit. Neyse gece olsun, o o kadar mühim değil abi. Hadi bakalım. Karbondioksiti suya çevirecek mi çevirmeyecek mi onu göreceğim. Onu görmeye çalışacağım. Sanırsam daha az gidiyor abi oksijen. Yani sanırsam sadece bana öyle gelmiş olabilir. Bilmiyorum. Sadece bana da öyle gelmiş olabilir yani. Ama sanırsam şöyle bir daha yavaş şey yapıyor gibi. Harcıyor gibi. Herhalde bana öyle geldi abi, bilmiyorum.
Şuralarda bir dolanalım da çok fazla ilerlemek istemiyorum abi gece karanlığında. Hani maksat şöyle turlayalım. Yüzeye yakın olalım abi. Geberecek gibi olursak hemen yüzeye çıkalım. Dur dur. Oksijen almayacağız abi. Hayır. Oksijen almayacağız.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Tamam biliyorum biliyorum. 30 saniyelik oksijen kaldı. Okey 10 numara. Benim de istediğim buydu zaten. Sakin sakin abi. Yüzeye yakın dur. Yüzeye yakın dur. %100 oldu canımız.
Emergency, 10 seconds of oxygen remaining.
Şşş, tamam sakin sakin sakin. Karbondioksit başlığı yaptık. Devreye gir karbondioksit başlığı. Karbondioksit başlığına ne oldu hacı? Çok derinlerde diyor ama ya. Çok derinlerde diyor hacı abi. Bence oradan kaybediyorsun. Ama derinlere inersen bu sefer de çıkamama riskim var abi. Ya ölürsem? Ya nalları dikersem? Benim oraya gitmem için tek çare araç yapmam galiba ya. Araç nasıl yapılıyor onu bilmiyorum inanın eğer. Araç nasıl yapılıyor onu bilmiyorum abi. Akım oluşturucu. Konveksiyon akımı oluşturmak için yapay yer çekimi kullanır. Benim yapay yer çekimim var zaten. Titanyum pil yağlayıcı. Bilmiyorum abi. İnanın eğer bilmiyorum yani. Dalış makarası fiziksel bir noktaya tutularak kaybolmadan keşif yapmayı sağlar. 5 tane su yosunu örneği lazım. Yaparız. Yaparız dalış makarası. Bıçağımız var, tarayıcımız var, kaynak makinesi var. Lazer kesici yapmaya çalışalım bence ya. Ama elmas bulamam ki ben. Pil yapabilirim de elmas bulamam abi. Gerçekten çok zor ya. Allah Allah. Bu karbondioksiti oksijene çeviren şeyi nasıl kullanacağız acaba? Bu arada şöyle bir kaydımızı kontrol edelim abi. Malum telefonla geldi. 15 oradan, 5 buradan, 20 dakika daha erken. Gidip materyal toplayalım bari de. Allah Allah. Çok derinlerde. Ne kadar derinde misal hacı? Ölüme de gidiyor olabiliriz şu an. Güvenemiyorum da. Ya annen ya annen ya birader be. Öf. Tövbe ya Rabbi. Evet, fener yapmazsan Samet böyle angus angus şey yaparsın. Şuradan da çıkacak mı bir şey? Oğlum fener yok ya. Oraya inmem ben fener yokken. Fener de yapmadım ki arkadaş. Abi ne kadar derinlerde geri dönüşüm için karbondioksit emeceksin sen ya?
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Kanka gaz salmayın. Osurmayın. Osurmayın be anam. Bir osurmayın. Osurmayın, bir sakin olun. Osurmayın, sakin olun.
Bu halde gitmeyi deneyeyim abi. Bu halde gitmeyi deneyeceğim o ısı şeysine. Isı sinyaline. Bu halde gitmeyi deneyeceğim Boboli. Hadi bakalım. Işınım algılandı. Ya oğlum radyasyon... Aa doğru. Doğru. Başlığım ikisi de hani başlığım radyasyon başlığı olmadığından dolayı şey yapamıyorum. Oğlum derinlerde bunun su almasını test etmek istiyorum ben ya. Nasıl bir şeymişsin sen kardeş ya? Su altında nefes alan zımbırık yapamadım galiba. Galiba değil, yapamadın Samet. Yapabilsen böyle olmazdı. Nefes alabilirdin. Çok derinlerde diyor. Çok derinlerde dediğin ne kadar derin diyorsun lan? Oy. Oy. Hızlı olmazsak öleceğiz galiba. Kanka osurmazsan sevinirim. Bir yerden bir yanık kokusu geliyor lan evde. Allah Allah. Bir yerden bir yanık kokusu geliyor evde. Neyse ben bunu bir çalıştırmayı öğrenmem lazım ya. Hani nasıl olduğunu öğrenmem lazım abi. Kurşun çok güzel. İşe yarar illaki. İllaki işe yarar da benim böyle bayağı bir loot yapmam lazım gibi hissediyorum ben ya. Bakır cevheri. Ulan o kadar kaç bölüm loot'la uğraştık. Doğru düzgün gümüş cevheri falan çıkmamış. Elmas bulsam lazer kesici yapacağım. Elmasın nerede olduğunu bilmiyorum. Harbi diyorum yanık kokuyor. Biri lastik mastik mi yaktı oğlum? Bu nasıl bir koku ya? Hop bakır cevheri. Hop kurşun.
Caution, 30 seconds of oxygen remaining.
Allah dur dur dur. Dur tamam çıkıyorum çıkıyorum dur. Dur bekle bir saniye çıkıyorum dur. Oley be. Oley be dışarı çıkmayı başardım be. Şuradan içeri gireyim bakalım buradaki yağmalanacak şeyleri de alalım. Buradan da materyal çıkaralım. Bunları alıp eve gidip kaydettikten sonra da bölümü sonlandırırız ufaktan. Bakır cevheri. Hiç yüzümü güldürecek bir şey çıkmasın zaten. Titanyum. Bakır cevheri. Bakır cevheri. Neden abi? Titanyum. Titanyum. Bakır cevheri. İyi en azından bakır açısından sorun yaşamayacağız. Kurşun. Bakır cevheri.
Titanyum. Titanyum. Benim bir an önce yukarı çıkmam lazım abi. Şu son şunu da alayım. Bu da titanyum. Oğlum ben titanyum için hayatımı riske atmak istemiyorum. Çok fena yanık kokuyor beyler bu arada. Evi mi yaktım lan? Bir yer mi açık oldu acaba? Tüpten müpten zehirlenmeyek. Kayıt yapacağım diye bilgisayar başına oturdu. Kalkmadı şişko. Sonuç öldü. Tövbe estağfurullah ya. Ay ay. Şuraları da bir araştıralım bakalım. Bakır cevheri. Kurşun. Burada ne var baba? Yine bakır. Yine bakır. Titanyum. Hiç şansım yok galiba. Titanyum. Bakır cevheri. Cevherler için ayrı bir sandık yapmam, ikinci bir sandık yapmam gerekebilir. O titanyum muhtemelen. Buralarda iyi bir şeyler çıkar ya, inanıyorum. Bu da titanyum. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben şunları eve götürüp kaydedip çıkacağım ama daha önce bir evi yakmış mıyız, bir şey mi var? Ona bakacağım. Sonraki bölümlerde görüşürüz babuşlar. Bay bay.